Bu dünyamız. Burası yaşadığımız yer. Ve bu da Güneş sisteminde yaşadığımız yer. İşte Dünya ve Ay arasındaki uzaklık. Çok uzak görünmüyor, değil mi? Oysa bu uzaklığın arasına Güneş sistemindeki bütün gezegenleri sığdırabiliriz. Üstüne üstlük 4392 kilometrede yerimiz kalır. İşte Jüpiter. Jüpiter o kadar büyük ki buradaki yeşil leke sadece Kuzey Amerika kadar bir alan. Ve işte Dünya. Yanındaki Satürn'le karşılaştırınca ne kadar da küçük. Ama bu Güneş'le karşılaştırınca hiçbir şey. İşte Dünya'nın Ay'dan bir fotoğrafı. Ve bu da Mars'tan dünyamızın görünümü. Ve şurada gördüğünüz minik nokta, işte o dünyamız. Yaklaşık 4 milyar mil uzaklıktan dünyamız böyle görünüyor. Güneşin yanında dünya ne kadar küçük, değil mi? Aslında uzayda bizim dev güneşimizden çok çok daha büyük yıldızlar var. Arcturus, Güneş'ten hacim olarak 16.000 kat daha büyük. Alpha Scorpii, Güneş'ten hacim olarak 690 milyon kat daha büyük. Canis Majoris, Güneş'ten hacim olarak 2.9 milyar kat daha büyük. Bu ölçekte Güneş neredeyse fark edilmeyecek kadar küçük. İnanılmaz görünüyor ama bunları bir galaksiyle karşılaştırınca daha da şaşıracaksınız. Şimdi Güneş 1 milyon 400 bin kilometre genişliğinde. Oldukça büyük, değil mi? Ve içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisi yaklaşık 100 bin ışık yılı çapında. Yani yaklaşık olarak 950 katrilyon kilometre. Samanyolu galaksisi çok büyük. Ve işte biz de tam burada yaşıyoruz. Ve geceleri gördüğümüz tüm yıldızlar bu sarı daire içinde. Ama durun. Bizim galaksimiz bile diğer galaksilerle karşılaştırınca küçük kalıyor. Bu IC 1011 galaksisi. 6 milyon ışık yılı genişliğinde. Ve bu onun yanında bizim galaksimiz Samanyolu. Oldukça küçük kalıyor, değil mi? Hadi biraz daha büyük düşünelim. Bu resmi Hubble teleskopu çekti. Bu resimde binlerce galaksi var ve her galaksinin içinde milyarlarca yıldız. Her yıldızın yörüngesinde de kendi gezegenleri var. Ve bunların hepsi evrenin küçük bir parçasını kaplıyor. Burası dünyamız ve güneşle birlikte diğer komşu yıldızları görüyorsunuz. Biraz daha uzaklaşalım. Samanyolu galaksisi. İlerlemeye devam. Yerel Gökada grubu.
Ve Başak Süper Kümesi. Çok az kaldı. İşte gözlemlenebilir evrendeki her şey. Ve içindeki yerimiz. Biliyor musunuz, evrende dünyadaki kum tanesi sayısından daha fazla yıldız olduğu tahmin ediliyor. Ancak bir kum tanesinin içinde tüm evrendeki yıldızlardan daha fazla atom var.